Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte The Walking Dead sezon 2'ye başlıyoruz arkadaşlar. Sezon 1'i eski kanalımdan kartlara giderek izleyebilirsiniz arkadaşlar. O da çok güzel bir sezondu. Sezon 1'i izlemeden buraya gelirseniz hiçbir şey anlamazsınız. Gidin ilk önce sezon 1'i izleyin. Kartlarda hemen var. 15-16 bölüm sürdü galiba. O bölümleri izleyin, ondan sonra buraya gelin. Eğer izlemeyeceğim diyorsanız bu videoyu da izlemeyin. Çünkü hiçbir şey anlamazsınız. Ben sizin hani oyundan zevk almanız için çekiyorum bu videoları. O sırada ben de zevk alıyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. The Walking Dead sezon 2. Sezon 1'i bayağı böyle 4-5 ay önce çektim ama hatırlıyorum. Oyna diyeceğiz. Geriye kalanlar adlı birinci bölüme başlıyoruz. Clementine'ın bir resmi var ve bir adam var. Parçalanmış bir ev. Zorlu yoldan. Yıkıntıların arasında diye bir şey var. Ve dönüş yok diye bir bölüm var. Birinci bölümden hikayemiz başlasın. Aa, bende yok hocam. Kusura bakma, bende yok. Sildim ben oyunu. Evet, bulunamaz tabi. Rastgele mi? Oyna kanka. Oyna yani, ne yapayım?
Previously on The Walking Dead. What's your name?
I'm Clementine.
Vay.
You've been all by yourself through this?
Allah.
I know who you are, and I know you're
Şerefsiz lan bu. Ben de bu seçimleri yaptım, hatırlıyorum.
Did you have to kill those men?
Hatırlıyorum. Tamam.
I hope you know what you're doing with her.
I got it.
I got it.
Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are.
Clementine, I think it'd be safer for you to stay here with Omid. Clementine? Clementine!
Clem ısırıldıydık. Aynen.
No. No.
I know how to be a dad, you know. She wouldn't be exposed to what she has been with you.
I saw my parents.
Evet, ailesini zombi olarak görmüştü.
You can leave me. It's okay.
You can come with me.
No, honey, I can't. It's okay.
Abi burada ağladıydım ben ya. Kız tek başına kaldı. Bakalım Clementine ne yapacağız Clementine'le beraber tek başımıza. Başlıyor arkadaşlar. Allah. Clementine'e gidip buluşmasını istemiştik. Omid ve Christa adlı insanlar vardı. Onlarla buluşmasını istemiştik trenin orada. Buluştular mı acaba? Evet. Geriye kalanlar adlı bölümümüze.
What do you think?
Aha, ne dersin? Aa, buluşmuşlar. Yaşasın.
Omid, you can't be serious.
Ciddi olamazsın.
I am.
Öyleyim.
We are not doing that.
Kesinlikle olmaz.
Why not?
Because
Ne olmaz?
Come on, Christa. What's wrong with Omid?
we're not calling our baby Omid.
Çocuk mu?
One of you is enough. Clementine, a little help here?
Bir dakika, bir dakika. Ne çocuğu?
Omid the second.
No.
Omid Jr.
No.
You have to admit it has a ring to it.
Yeah, the ring of an egotistical maniac.
You two should decide.
But the vote's deadlocked.
Yeah, well, my vote counts for two.
That's not fair.
<laughs>
Are you going into labor soon? No? Then don't talk to me about fair.
Doğru söylüyor.
You're not taking this seriously.
I take everything seriously, especially little Omid's future.
Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight.
<laughs>
Remember that time in Barstow?
Vegas weekend?
Arkadaşlar bunlar ne ara çocuk yaptı? Tövbe tövbe.
Why don't you get cleaned up in the girls' room, Clem?
I hope the sink works in there.
I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door.
Okay.
Tamam kanka. Vay be. Özledim lan bu oyunu.
Hello?
Hello. Kimse var mı? Yok kızım, yok yok. Tamam. Tuvaletin zamanında emin olmak için veya SD tuşlarını kullan. Bir bakalım. Şöyle eskisi gibi seçebiliyoruz tekrar. Bismillahirrahmanirrahim. Oha, klozeti kırmış hayvanlar.
Oh, gross.
Gross.
Şapkası duruyor hala kızımın. Kıyamam lan.
Ugh, what's that?
Allah belanı versin. Kapat. Ay, kapat. Kapatır mısın canım? Teşekkürler. Ya buradan zombi bir şey çıkacak ya. Ama oyunun başında yapmazlar ya. Bak. Yerden zıplıyor muymuş? Klozetin içinden çıkar.
Good, no one's here. Guess it's safe to get cleaned up.
Evet. Leş gibisin kızım, bir şey yap ya.
Ugh.
Ah. Ondan mı biz alacağız? Bak kızım ya, silah koydu oraya. Oh, mis gibi.
Better.
Ya
Shoot.
Clementine ya. Şuraya git, şuraya. Alsana kızım hadi ya.
Ew.
Os. <gasps> Başka biri, başka biri, başka. Kapıyı kapat. Adamsın. Ha sikti, silah aldı ya. Ya. Sakın. Allah belanı versin ya. Gördü. Of ya. Al işte.
I see you.
Ben de görüyorum bacım.
Get out of there. You're not fooling me. Come on out now.
That's my gun.
It's mine now.
Give it back.
Why should I? Get out here.
Ya bacı sen kimsin ya? Çok pezevenk birine benziyorsun.
You got anything on you?
Al işte. Yağmacı abi.
Come on, let's see. I ain't gonna ask again.
Sorma lan, söylemiyorum.
I'm serious. What else you got?
That's it.
Don't lie to me. I'll pop you.
Vur lan.
Give me what you got. I'm not screwing around. Come on.
Vur adamsan vur.
Don't. Give me that hat.
No!
Neye?
Where'd you get it? I asked you a question.
Aa şapka.
My dad gave it to me.
Just give it to me.
Oğlum sen salak mısın? Amanı siktiğim arkadan.
Junk, junk, junk. Look at all this junk.
Aha amanı sikeyim.
Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing good?
Göreceksin sen morşti.
Not like the last people I got. They had all kinds of good shit. That was a good catch. You ain't got nothing good. You just a little fish. You gonna cry, little fish? This your daddy? What a bozo.
Yapma. Gitti. Ne yaptın? Aha amına koydu. Hadi.
I didn't mean to. I didn't mean to.
İste siktir git lan.
I didn't mean...
Oh, orospu. Adam ya oyunun başında yapılacak iş mi bu ya şimdi? Şuna bak ya.
Oh, God.
Kadın hamileydi ya.
Omid, can you hear me? Omid.
Abi gitti ya. Ya sen de Koreli gibi bakma kızım ya. Of ya. Sinirimi bozdunuz. Allah Allah belanı vermesin, o ne öyle. Su içeceğim ya. 16 ay, oha ananın. Lan Clementine büyüyor lan. Oğlum 1,5 yıl falan oluyor sen.
Christa, talk to me.
Konuşayım. Nasıl konuşacağız? Kadın hamile mi hala?
This will never work. Look at this. It's pathetic. The wood's too wet to burn. There's more smoke than flame. At this rate, we'll be eating this for breakfast.
Başka ne yapabiliriz?
What else can we do?
Find something that'll burn, maybe. I don't know. Won't be easy in the dark and in the rain. You should be doing this, not me.
Tamam yapayım.
Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise...
Omid said that...
I know what Omid said.
Tamam ya, kızma.
I'm freezing.
You think this is bad? Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold.
Niye orası çok mu soğuk kanka?
If we make it. We still have a couple hard months ahead of us.
Başarırsak tamam. Çok kötü bir şey ya.
This rain will turn to sleet, then ice, then snow.
Hos siktir.
It won't be easy.
Sulu karma. Nekton güven.
Is it safe there?
Safer than here because of the cold, or so they say. We just need to keep moving north.
We need to get to Wellington.
We'll try the best we can. I'm gonna go look for more wood.
Tamam hadi.
You just keep the fire lit.
Ateşi yanık tutarım. Ablacım ya. Sakın bir şey olmasın ha bak. Bunu da kaybetmek istemiyorum. Ne güzel yanıyor lan ateş. Aa söndü vallahi söndü. Dur dur söndü çabuk. Odunun altına çanta mı konulur lan? Aa, Lee'nin fotoğrafı. Bunu nereden bulduk biz? Aa, Clementine'e vermişiz. Hani o ilk bölümlerde markette bulduğumuz fotoğraf. Başka? Çizim dediğin. Kimi çizdin lan? Kenny mi lan o?
Bir de çakmak. Vay, şeyli çakmağım var. Başka bir şey alma öküz. Heh. Şimdi bakayım. Hadi hocam ne yapacaksın? Heh, yak. At. Tamam, yandı.
Better, but still not enough. The flames are too low.
Yağmur yağıyor kızım. Kafan mı güzel sen? Yakıt ekleme. Odun koyalım.
This might burn.
Lan madem burada vardı da sen niye gittin? Ya şuradan yakacağız, anladık onu. Tabii ki de kütüğü yakacaksın. Aha. Ya hayır ya. Sakin ol, sakin ol. Yakaladılar şeyi bizden galiba. Allah. Grubun nerede diyor.
Who do you think you're fooling? Give us the truth and you don't get hurt. Fucking with me? Where's the rest of your group?
I'm by myself.
Bullshit. She's lying. Cut the shit, lady.
It's just me.
Come on, guys. She's not sane. You expect us to believe you're out here all alone?
Aa, dikkatini dağıt.
What the fuck?
Christa, run!
Hey!
Aa! Çok güzel, çok güzel. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Get the fuck over here! Now! Fucker. Come out here, girl. I'm not fucking around. Shit! Get the fuck over here! God damn it.
Ha, fake attım.
Fuck!
Oh, whoa!
Kafana soktum.
Jesus, are you fucking kidding me?
Sen bizimle dalga oyun mu oynuyorsun lan? Şarj aleti.
Stop fucking running!
Ha siktir.
Quit squirming! Ah, fuck! Ow! Ow! Let go, you little bitch! Jesus Christ! Ah! Ah! Come out of there! Ah! Ow, fuck!
Ha siktir çıkardı.
Jesus, are you fucking kidding me? Come on!
Ah!
Bitch! You were on my last fucking nerve! Stop fucking kicking! No!
Aa, yoruldum. Aa, görüşürüz. Aman aman aman. Ne fark etti ki? Çık çık çık, yüzeye çık. Aman ha, gittik. Allah kahretsin. Uyandık. İyi temizlenmişiz.
Hello?
Bağırma bağırma. Arkadaşlar bölümümüze tam böyle noktalayalım. Tam şöyle Clementine bakarken bize aşağı bakma Clem. Yukarı bak. Heh. Şöyle bakarken noktalayalım. Yukarı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Eğer dediğim gibi sezon 1'i hala izlemediyseniz gidip izleyin. Çünkü hiçbir şey anlamazsınız diye düşünüyorum. 2'nin 1'le bağlantısı var diye duydum, okudum yani. Bir bakayım dedim videodan önce. 2'nin 1'le bağlantısı var. O yüzden bir şey anlamak istiyorsanız, eğer hikayeden zevk almak istiyorsanız gidin arkadaşlar izleyin. Öyle gelin. Eski kanalımda çekmiştim zaten birinci sezonu. Üçüncü sezonda çekeceğim. Michonne'da çekeceğim. 400 Days diye bir DLC var. Onu da çekeceğim. Bütün The Walking Dead oyunlarını çekeceğiz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.